Evet arkadaşlar. Şunu anneme sorayım bakayım ne yiyecek. Karpuz.
Bilmiyorum, seni soruyorlar.
Anne karpuz.
O zaman ayran yap.
Ya bilmiyorum.
Ne oldu? Hakkı.
Anne.
Dur elimi.
Anne.
Heh.
Ha?
Yok. Çekimdeyim ben de şimdi bu tür şeyleri konuşma. Ezan da okunuyor, sinirleniyorum. Bir şeyin sen devamını getirmiyorsun. Bana niye on kere on kere soruyorsun bir şeyi? Maşayı verir misin?
Nereden?
Maşayı ver. Hmm. Küçük mü geldi? Ver bakalım. Evet Hakkı Efendi. Çayı da demledik. Buradan ne alacaktım ben? Bardak da çıkar kendine. Çay koyalım. Güzel kulplu bardaklardan ver. Çay kaşığı al bakalım. Şekerini de koy kendine. Bak şeker de şekerlikle. Dökme tamam mı oralara şeker?
Tamam. Dört şekerli içiyorum.
Ablam da yer şimdi. He?
Dört şeker.
Ay ses gelmez herhalde arkadaşlar. Ben şu vantilatörü açayım. Duramıyorum vallahi. Ay ay ay. Çok sıcak oluyor mutfak. Hele bir de iş yaptığıma bir şey pişti mi tamam artık. Yavaş yavrum.
Gel anne. Ablana da hazırlar mısın sana zahmet?
Ne?
Bardak. Ne? Aferin yavrum. Aşağıdan bir de tepsi çıkar kendine. Domates istiyor musun? İçeri domates keseyim mi? Yapayım mı?
Hı?
Soslayayım mı? Kusayım mı? Kaldı başımızda kedi. Allah'ım yarabbim. Vereceğim kedi.
Nereye? Hayırdır ya?
Ne yapacağız yavrum?
Hayır ya.
Nasıl gideceğiz bir yere onu bırakıp? Benim bademcikler gene başladı.
Onu da alayım.
Hehe. Yavrum.
Niye?
Aşağıdan da şey ver, tepsi ver.
Alamaz mıyız?
Yavaş aç.
Ha? Alamaz mıyız?
Yavaş tripoduma değiyor. Oradan değil yavrum, orada mı tepsiler?
Alamaz mıyız yanımıza?
Öyle her gittiğin yere götürülüyor mu o kedi? Niye senin çorabın bir başka bir başka yavrum? He?
Öyle ya. Sen istemişsin öyle olmuş.
Öteki tepsiyi de ver. Ötekini ver şunu al. Koy bunu da. Onu ver şimdi. Yavaş yavrum, yavaş.
Ters çevirişim.
Otur yavrum.
Sorry. Relax anne.
Çok güneşi yaşıyor. En sevdiğim zaman, bakayım siz görebilecek misiniz? Size yansıyacak mı? Yansır herhalde, evet. Fazla yansımıyor ama böyle daha koyu turuncu, kızıl ve sarı gün batımı. En sevdiğim saatler. Akşam güneşi yaşıyor, Ufuktaki kızıl bulut görünüyor, ateşini veriyor. Hadi bakayım, şimdi Ferdi Tayfur ilhamı geldi.
Bunlar yer anam, bunlar. Ben mesela domates koysam ketçap istemem ama bunlar yer. Evet. Şimdi Hakkı'nın ekmeği bu bardağa. Elimin ekmeğini hazırlayacağım. Ondan sonra patates faslına geçeriz. Tamam. Bu da yerini. Şunları da kızartayım. Tekrar zaten ne buzluğa konur artık çözündü ne dolaba. Benimkiler soğan seviyorlar bereket arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Hatta şimdi soğansız yapıldığı zaman <laughs> bir şey eksik diyorlar bunun içinde bir şey. Çoğunlukla yemek yapıyorum. Bugün poğaça yaptım işte. Patates haşlıyorum şimdi çayla. Bazen böyle yemek yapmıyorum. Ya dün fasulye yapmıştım, vardı, onu anneme koydum. Dün yememişti zaten. Yazın aslında var ya, üf, hiç şey yapılmıyor da yemek. Sıcaktan yani böyle yağlı yemekler de bana kalsa bir çay böyle peynir, zeytin, domates. Yine patatesle şey yaparız, ziyan olmasın soğan.
Ben şu patatesler olana kadar arkadaşlar bir çay içeyim. Bu da oldu. İrem'inki hazır. İrem'i sesleneyim. Onlar içeride yesinler. Biz de şimdi patatesin yanına peynir, peynir, zeytin, çikolata var. Hüseyin seviyor ekmeğini, sürüyor. Ben sevmiyorum. Tamam. Kendime de bir çay koyayım. Haydi. Tamam. Benim mesai bu kadar arkadaşlar. Gittim çayı kapadım bak. Benim mesai bitti. Finito. Şimdi benim saatlerim başlıyor artık. Bugün dışarıda çıktım bir posta. Evin dağınıklığını da topladım, süpürdüm, sildim. Aradaki duvarları sildim. O karton piyerler tuvaletin oradaki Hakkı'nın ellerinden, sokaktan geliyor ya kapkara. Lavaboya girerken sürüyor ellerini. İnan o duvarları, bak bunu göstermiştim arkadaşlar. Canlıda da söylemiştim. Yine söyleyeyim. Şu. Bunu duvarları sıktım, duvarları sildim. Gerçekten o karton piyerleri silince mikrofiber bezle süper çıkardı. Hatta siyah boyalar vardı. O da artık İrem'in işi mi? Hakkı'nın işi mi? Genelde boyalar İrem'in işi oluyor. Siyah boyayı daha önce çıkartamamıştım. Sarı güç sıkmıştım hatta. Çamaşır suyu sıkmıştım duvara. Aa, bunu sıktım. Bir iki kere çıkardı. Hoşuma gitti. Bak duvar silmedi de çok güzel. <laughs> Aslında fayans derz arası diye geçiyor. Ama çok amaçlı bende. <laughs> Yerlere falan böyle. Ya süpürüyorum mesela yerleri. E çocuklu evde. O kalemlerle mesela ya kalemin uçları ya büyük kalemin uçlarını açarken kırıyorlar. Yerlerde koltuk altına düşüyor. Ben de süpürürken bir bakıyorum böyle parkeler siyah siyah siyah. Süpürgenin ucuna takılıyor herhalde. Anam. O süpürgeye geçtikçe uzunlamasına simsiyah oluyor. Çamaşır suyuyla yapıyordum ama şimdi hiç gerek yok. Viledayı sürmeden evvel bunu sıkacağım parkelere. Bu arada denedim. Hakikaten böyle ışıl ışıl yaptı.
Ben şimdi buna şeker koydum ki karıştırdım, koymadım. Ay tövbeler. Aa kız. <laughs> Sanki şeker varmış gibi. Bir de ne güzel karıştırdım ona. Acaba Hakkı buna şeker koydu mu, İrem'inkine koydu. Ama bende yok. Şimdi ne isterdim biliyor musunuz? Şimdi kocaman, yok kocaman olmasına o kadar gerek yok ama biraz tabii büyükçene bizden bir balkon olsun isterdim. Tam şu tarafta ama. Burası güzel esiyor. Açıklık ya. Asıl annemin oraya yapılması lazımmış balkon. Onun yanında da ev yok ya, kesmiyor rüzgarı. O yüzden daha çok annemin camına çıkıyorum bunu aldığım zaman. Şimdi de bak akşam saati bir balkon olsun isterdim. At masayı, sandalyeyi. Oh. Ben zaten balkondan içeri girmem. Müreftede de öyleydim bak. İnanın işim gücüm bitti mi soluklanmaya ya da bittiği zaman direkt balkona. İşte yazın da hiç aman kanatlı böcekten, sinekten, şeyden e, pek durulmuyordu gerçi. O da bahçelikti işte ondan.
Ne ne oldu?
İrem'in tepsisi.
He, ben bana sordum de.
Yok.
E bana ne verdin şimdi o zaman?
İrem'e getir diye.
Niye? Benim gelmem bekliyorum bunu yerime getiriyorum.
Çekimdeyim, yok konuşuyordum, denk geldi.
<laughs> Yalan yiyeyim şimdi ben beni bekliyorsun. Ben çay içerim. Çay. İçerim.
Hadi.
Sana diyorum.
Tamam duydum.
Ha. İrem.
Bir an unutuyorsun da. Getirici götürücü olduğunu.
Yine. Al.
Ateşim olur. Yemezmiş. Pabucumun rakçısı. Daha öncesinde yiyordu, ne oldu da?
Afiyet olsun. Kaynana sen yedin gene. Gene götürmüşsün kaynana. İki buçuk kaşık yeter ya. Ay.
Mersi canım. Teşekkür ederim. Ne kadar kibarım görüyor musun beni? He? Portre. Evet. Portre? Yok. Tipler böyledir. Hayırdır kızım? Sıkıntın mı var?
Güneşin batışını göstereyim arkadaşlar size.
<laughs> Bir güneşin batışını bekliyorum.
Bakın güneş batmış.
Birazdan çıkacak.
Gördünüz mü? Güneş yok.
Yine içiyor.
Bakalım genelde burada aşağıda kavga oluyor. Kavga da yok.
Yazık.
Tam şurada. Yeşil balkon var ya. Ay yeşil değil pardon. Yanlış yeri gösteriyorum kız. <laughs> Yeşil değil şu kırmızı. Tam orada. Orada aşağıda ne varsa sıkıntı var. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Burası çok sesli apartman. <laughs> Çok e, sesli şey. Ne derler ona? Sesli kurulu korusu var ya, sesli koro. Bu apartman öyle kırmızı. Yeşilde gene çok sessiz. Bazen insan yaşıyor mu diye bakıyorum. Hep şu alt tarafın ışığı yanıyor. Üsttekiler yok herhalde. Ondan herhalde sessiz. Yok, ışık var orada. Bunlar emekli olabilir arkadaşlar. Emekli apartmanı. Şu ikinci, üçüncü katta da gençler falan da var. Evet. Ben şimdi biraz çayımı içeyim. Biraz telefonumu alayım, dinleneyim. Burası çok sıcak. Kaçabilirim buradan. <laughs> Bakın gelen zamdan sonra ekmek kuyruğu. Bak biz de sıradayız. <laughs> Arkamda da. Ya. Sevinç. Sizin orada iki liradır ekmek. Sevinç Yağcı. <laughs> Selam olsun sana. Yedi kasada ekmek kalmış. Ondan demek ki iki gün yoktu ekmek. Erken bitti diyorlar. Ya. Ee. Bakın arkadaşlar.
Şu an bildiğiniz böyle e, duaları ede ede eve gidiyorum. Soğan alacaktım. Şok oldum gene. İçeride domates kırk lira. O çeri domateslerin bir büyüğü on beş liraya almıştım geçen hafta. Bu hafta kırk dokuz e, lira olmuş. Hatta küsür elli lira de. Bak soğan on sekiz. Bak patates on dokuz. Soğan on sekiz. İyice zomlayayım. Gördünüz mü? on sekiz. Evet. Allah'ın soğanı.
Şeyin bedava.
He?
Şeyin bedava. Boşanmam. <laughs> Boşanma.
Yazıklar olsun ya.
Ee,
Var ya bizi bu durumlara getirenlere yazıklar olsun.
ne diyor? Oh canıma değsin diyor yani.
Ya halk ekmeğin önüne insanlar doluşmuş. Kuyruk var. Adamın birisi de videoyu alıyor. Oo diyor. Geçin diyor kuyruğa diyor. Hadi. Geçin bağırıyor adam balkondan.
O yirmi lira.
Ot yiyin diyor, ot.
<laughs>
Yazık günah ya. Şu deminki kuyruğu gördünüz mü? Ben çektikten sonra ekmekleri aldık. Arkamıza bir baktık. Bir sürü kuyruk oluşmuş ve ben e, iki gündür geldim ekmek almaya. Saat e, dokuzdan on bire kadardı sanırım. Bir posta açılıyor. Sonra ikide başlıyor. ikiden saat beşe kadar. Bakın saat üç buçuktu daha. dört yoktu. Normalde beşte kapanması gerekiyor. Kapalı. Dün de geldim mesela kapalı. Düşünebiliyor musunuz? Ekmek yetişmiyor. Ve bugün yapmışlar. Hesapta daha fazla yapmışlar. Adamın birisi sormuş. Kimse demesin Avrupa kıskanıyormuş da Allah aşkına her yerde sıkıntı varmış da ya. O yüzden diyorum ya bari bana demeyin, bana yazmayın diyorum. Benle tartışmayın. Ben onun bunun ağzından konuşmuyorum. Veya internet haberlerine bakıp konuşmuyorum. Bakın çekiyorum size. Kendim yaşadığımı söylüyorum mesela. Allah'ın marulu ya. yirmi sekiz lira ya. Marul. Tavuk e, kıymaya doğru fırlamaya başladı tavuğun kilosu. Kıymayla eşdeğer olmaya başladı. Şimdi ben Onur Market'e geldim. Orası da uygun oluyor Allah için. Dedim acaba soğan burada mı pahalı? Birden dedim herhalde sekiz lira fırlamaz soğan. Şimdi bakacağız.
Bak bazı şeyleri bir yerden alıyorum, bazı şeyleri bir yerden arkadaşlar. Allah'a şükür eksik kalmamaya çalışıyorum ama tabii hep böyle kendimizden kısarak oluyor bunlar. Bir de sıcak. Bak şimdi böyle aldım mı? Neden şey yapmıyorsun? üç dört tane ekmek yarın oluyor. Öyle böyle. Çocuğum demin harçlık istedi. Söz misal yirmi lira. Atıyorum mesela ona yirmi beş lira. Hani çocuklarıma da en azından ama yok demiyorum.
Yetmiyor ki yani yirmi beş lira yetmiyor. Yok yetmiyor yani.
Ama çocuk da haklı.
Yetmiyor.
<laughs> Çocuk da haklı. Annem ona beş lira veriyor arkadaşlar. Ölürsünüz gülmekten. Diyor ki al diyor sen diyor bu diyor beş lirayı diyor. Ne diyor, parayı mı beğenmiyorsun diyor beş lirayı diyor annem. Ay, Hakkı da diyor ki git bak bakalım diyor sen diyor beş liraya bir çikolata alabilecek mi? Doğru söylüyor dedim çocuk. beş liraya dedim şey yok, beş lira sakız oldu anca dedim. Oh. Bir bakayım kız. Bak yürüye yürüye buraya geldim.
Bir ayakkabı olmuş dokuz yüz lira ya.
He?
Ayakkabı dokuz yüz lira ya.
Ya.
Almam terlikle gezerim.
<laughs> Öyle gezelim.
Bak geziyorum ayakkabı.
<laughs> Dur çekeyim.
Valla geziyorum.
<laughs> Evet. Aferin böyle gez. O koparsa yalın ayak gez ama.
dokuz yüz lira nasıl bir
Burada on bir lira mı?
Bak yirmi on on lira ya.
Oh. İşte böyle dolaşacağım.
Ha. Bilir.
Ha.
Bak on iki bin lira.
Aa, uygunmuş.
Yok.
yirmi beş yirmi altı milyar.
yirmi, yirmi altı bin.
O diğer çeşitleri herhalde.
Yok. on iki bin market markette var.
Dur şuradan da soğanı alıp bakayım. Dolaşa dolaşa gidek. Bak burada da karpuzu var. Kilosuna bakalım içeride.
Altı küsür ya.
Bak bakayım.
Altı ne kadar kilosu? Altı mı? Altı. sekiz yetmiş beşe çıkmış.
Kaç? Kaç?
sekiz yetmiş beş çıkmış.
Hmm.
Dün altı yetmişti.
Hı.
Başka kimde var?
Manyak. Ruh hastası manyak. He? Ruh hastası mısın? Oğlum git. Anam bir tane bir sarı bir kedi vardı. Haydar haydar. Nasıl <laughs> adamın ellerini mahvediyordu. Baba baba. Oh. Ne kabarıyorsun sen? He? Böyle yan yan gidiyor bir atlıyor. Pişt.